Bilal Hocam çok teşekkür ediyorum. Kitap elimde. İlk başlangıçta tabii dinsel çürüme başlığı altında İslam'ın ilk dönemini kastediyor sanırım da ilk başlangıçta katılımcı ve demokratik bir niteliğe sahip olan yönetim anlayışı saltanat sisteminde dönüşmesi de devam ediyorsunuz. Yani İslam'ın ilk başlangıcını demokratik tabii tırnak içine alayım. Ne kadar demokratik? Yani kültürel bir yapı. Yani şimdi Hazreti Ebubekir bir insanı yerine seçiyor. Bir kişiyi seçiyor. Bir kişi bir kişiyi seçiyor. Bu ne kadar demokratik? Veyahut da Hazreti Ömer'in yerine işte bir komisyon kurması, işte benden sonra 6 kişi içine hiç Kureyşli yok. İşte benim yerime falan gelsin. İşte siz 6 kişi seçin birisini diyor. Hazreti Ali'nin daha çok işte Mısır'dan gelen isyancılar tarafından halife seçilmesi gerçekten sizce demokratik bir yönetim mi? Bir bunu diyeceğim. Bir de tabii 2007'de basıldı. Aradan 10-16 sene geçmiş. Bunu şeyle biraz çaprazlama gibi baktım. Herhalde haberiniz mutlaka vardır. Ali Köse Hoca'nın Dinin Geleceği kitabı. Dinin Geleceği kitabıyla sizi böyle bir çapraz okumaya tabi tuttuğumda biraz böyle zıt gibi duruyor. Bu husustaki kanaatinizi merak ettim. Çok teşekkür ediyorum.
Yani Ali Hoca'nın kitabıyla zıt derken kastettiğiniz ne?
Yani Ali Hoca artık bu saatten sonra ya da günümüzde artık dinin büyük oranda önemini kaybettiği, dinin eski sınırlarını korumayacağı, dinin küçüleceği, dinin artık geçmişteki o zenginliği korumayacağına dair bir o alanın, din alanını kaybediyor. Kaybediyor demeye de kaybetti diyor. Bu an bunu kastettim ben.
Şimdi tabii ben şu anda metin çok şey değil ama bu demokratik katılım evet biraz biz işte modern kavramlarla o dönemi herhalde yorumlamak gibi böyle bir şeye girmiş olabilirim ama şöyle tabii İslam Mekke, Medine dediğimiz Arap kültürü içerisinde kabileciliğin ağır olduğu bir kültür içerisinde doğuyor. O kültüre demokrasi, katılımcılık çok az. Yok aslında, yabancı. Oraya aslında despotizm hakim. Yani Kabile hayatının gereği despotizm hükmediyor. İşte Ebu Bekir seçiliyor. Ensar tasfiye ediliyor. Mekkeliler sürekli öyle. Sonra Ömer'i seçen komisyon tamamen Kureyşlilerden seçiliyor. Hiçbir ensar yok. Osman'da hakeza neredeyse bir atama, yani o komisyonun Osman'ı seçeceği çok net aslında. İşte Hazreti Ali'nin olayında bir Hazreti Osman'ın ölümüyle sonuçlanan bir darbe ile darbe sonucundaki karmaşada Hazreti Ali iş başına getiriliyor. Muaviye vesaire, zaten Emeviler, Abbasiler dönemi bunlar tamamen despotik idare, artık imparatorluk idare eden çok despotik saltanat idareleri aslında buralar. Yani ben de aslında sizin gibi düşünüyorum. Demokratik ve katılımcılık yok. Belki kabile gelenekleri içerisinde sınırlı bir o döneme katılım bir takım pratiklerinden söz edebiliriz. Bu anlamda bu iyi bir gözlem oldu.
Hocam
Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim hocam. Allah
Bu Hazret Ali Köse ile ilgili, şimdi tabii Ali Köse'nin, ben de 2006'da bu sekülerizm tezi, sekülerizm geriliyor mu, ilerliyor mu tezi çok yaygındı. Ali de o sırada bu sekülerizm konusunda o da bir iki tercüme yaptı. Biz tabii o zaman ben şöyle düşünüyordum. Sekülerizmin gerileyeceğini, dinin gelişeceğini, yaygınlaşacağını düşünüyorduk. Ama geldiğimiz mevcut insanlık durumunda dinlerin iyi bir sınav veremediğini görüyoruz. Yani işte teknoloji çok yaygınlaştı. Bütün dünya birbirine bağlandı. Çok yoğun bir İşte bir pandemi vesaire yaşadık. Çok yeni durumlar var artık. Ne bileyim transhümanizm tartışması var, posthümanizm tartışmaları var vesaire. İşte Z kuşaklar bile yeni yeni ifade ediliyor. Z kuşağı vesaire gibi. İnsanlar artık bilgiye çok hızlı bir şekilde ulaşıyorlar. Din alanında bütün dinlerde herkes ne söylemek istiyorsa, ne yapıyorsa hemen internete koyuyor, YouTube'a koyuyor, Twitter'a koyuyor vesaire. Yani insanlar artık işte bir konuda hadis nedir, ayet nedir, kim ne dedi falan kimse gidip hocaya ya da referans gördüğü kişiye söylemiyor. Tuşa basıyor, hemen hepsi çıkıyor ya da bir fikri dinliyorsa onun karşı fikrini falan dinliyor. Bütün bunlar aslında gördüğümüz zaman din artık eskisi gibi en azından mevcut durumda böyle eski itibarından çok şeyler yitirmiş gibi bir gözlem söyleyebiliriz. Bu da tabii dinin tamamen etkisizleştiği, önemsizleştiği anlamına gelmiyor. Ama yani insanlar şöyle dedi. Yani din olmadan da ben hayatımı sürdürebiliyorum. Yani bunların yaptıklarını ben yapmak zorunda değilim. İşte bir tarikata girmek zorunda değilim, bir cemaate girmek zorunda değilim. İşte dini kaynaklara baktığım zaman o dini kaynaklar çok da aman aman çok şeyler söylemiyorlar şeklinde, bana bir şeyler söylemiyorlar şeklinde böyle bir düşüncenin, eğilimin olduğunu biz böyle bir trendin en azından olduğunu işte Dünya Değerler Araştırması'ndan biliyoruz. Dine yönelik sorgulayıcı tavırlardan ya da ilgisizlikten ilgisizliği ortaya koyan çalışmalardan biliyoruz. Evet, o kitapta ben biraz dinin gelecekte güçlü olacağını, sekülerizmin gerileyeceğini biraz herhalde o zaman öyle düşünmüşüm. Ali de sanıyorum öyle düşünmüş. Şimdi o da tabii insan, biz neticede sosyal bilimciyiz. Trende bakıyorsun, eğilime bakıyorsun.
Maalesef dinin bir itibarsızlaşması, değersizleşmesi, gerilemesi şeklinde güçlü bir durumun ya da eğilimin olduğunu söylemek mümkün diye düşünüyorum.
Teşekkür. Hasan Bey, kusura bakmazsan bir şey daha sorabilir miyim? Müsaadeniz var mı?
Buyurun hocam.
Bilal Hocam, din ve şiddet başlığını okurken ya sürekli böyle işte Müslümanları tezkiye edici, Batılıyı suçlayıcı bir ifade gibi gördüm ben. Yani aslında İslam'da şiddet yoktur. Yani İslam böyle barış dini gibi ifadeler gördüm. Ki bugün baktığımızda aslında İslam'ın kendisi değil ama sahip olduğumuz kültür hocam şiddet üretiyor. Yani Taliban gökten gelmedi. Bu kültürün ürünü. Yani Hanefi fıkhını kullanıyor. Boko Haram hocam onlar bizim fıkıh kitaplarını kullanıyor. Yani Şebap bizim fıkıh kitaplarını kullanıyor. Yani bu din ve şiddet kısmını okuduğumda sanki bunun tersi gibi bir şey gördüm. Yani bugün şiddette bazen böyle sanki hani Batılı'nın bize iftira ettiği, aslında biz barış dini sahibiyiz de Batılılar bize iftira ediyor gibi bir şey anladım. Bu husustaki kanaatinizi merak ettim. Çok teşekkür ederim hocam. Biraz uzattım, hakkınızı helal edin.
Hocam meyvenin kurdu kendi içindedir derler ya. Bu aynı misal.
Yani sürekli tezkiye şeyi devam ediyor. Halbuki gerçekten şu anda sahip olduğumuz kültür hocam, yani geçmişteki bir kültürümüz var. Bu fetih anlayışını halen devam ettirmeye çalışıyoruz. Ve bu şiddet üretir hocam. Bu kültür şiddet üretiyor. Yani bundan kaçınmak, bunun faturasını batıya yüklemek bilmiyorum çok sağlıklı değil diye.
Zeki hocam başka bir soruyu da beraberinde getiriyor. Bu dinin suçu mu yani gerçekten?
Hocam kültür diyeyim, dikkat edersen din demedim yani.
Yoksa evet kültür dini yani.
Din demedim.
Yoksa yani yanlış algılanan, yorumlanan dinin ürettiği şeyler bunlar.
Tabii evet.
Gerçekten Allah'ın bize vahyetmiş olduğu dinin bir şeyi değil yani. Pardon. <laughs> Hocam dayanamadım. Söze girdim gene. Bilal hocam buyurun.
Zeki Hocama teşekkür ediyorum. Ben tabii şimdi orada ne yazmışım, ne etmişim hatırlamıyorum açıkçası şu anda. Çok da önemli değil ama verilen nokta önemli. Bu tabii şimdi az evvel Freud'dan bahsettim. Yani onun projeksiyon diye bir kavramı var, yansıtma. Yani sizin kendinize ayna tutmak yerine bütün sorunlarınızı, bütün şeylerinizi dışarıya yansıtmak. Yani hep dışarıdan bir suçlu bulmak. Bu bir savunma mekanizması. Şimdi bir günah keçisi diye bir kavram var. Günah keçisi kavramı Bu Tevrat'ta geçen bir kavram aslında. Kabaca şu işte toplum, grup neyse her türlü melaneti işlermiş. Sonra bütün yaptıkları melanetleri bir keçiye yüklerlermiş. Kendilerini günahkar suçlamak, eleştirmek yerine o keçiye suçlarlar, onu lanetlerler vesaire. Günah keçisi metaforu oradan geliyor. Şimdi tabii hakikaten şiddet İslam'ın başından 1500 yıllık İslam tarihinden günümüze kadar içimizdeki kanser. Yani peygamberin ölümünden itibaren işte İslam toplumunun parçalayan işte ridde savaşları var. İslam'dan dönüş. Ondan sonra halifelerin öldürülmesi, Osman olayı, Ali Cemel Sıffin vakaları, işte Emevi Abbasi çatışmaları, yani Osmanlı Safevi çatışması vesaire şu bu. Şimdi bütün bunların ve günümüzde hakikaten radikalizm üretiyoruz, şiddet üretiyoruz. Orta Doğu bütün radikal anlayışların öznesi ve bunlar tabii Kaliforniya'dan gelmiyorlar, Berlin'den gelmiyorlar. Bunların hepsi Bağdat'tan geliyor, Halep'ten geliyor, Kandahar'dan geliyor, Boko Haram işte Sudan'dan geliyor, Habeşistan'dan geliyor, oradan buradan geliyor. IŞİD'in kurucu lideri Ebu Bekir Bağdat'ı bir İslam hukuku profesörü. Taliban böyle cahillerden oluşan bir şey değil. Hepsi medrese eğitimli insanlardan oluşan bir şey. Ve IŞİD'in bütün şimdi icraatları falan filan icraat yaptıklarında onların bir web sitesi vardı. Biz diyordu işte şu şu eylemi, şu şu davranış tarzını böyle sayfalarca ayet, hadis, işte fıkıh kararları, ulemanın bilmem o mezhebin, bu mezhebin, hepsinin bütün dayanaklarını göstererek.
Şimdi Zeki Hocam'ın dediği gibi yani bunlar gökten inmedi. Bunlar bizim içinde bulunduğumuz kültürün, dini kültürün, dini mirasın günümüze yansımaları. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani bir sorun varsa, bir şeyler yanlış gidiyorsa kendimizi sorgulamamız lazım. Benimsediğimiz değerleri, inançları sorgulamamız, pratikleri sorgulamamız lazım. Yoksa o şiddet sarmalı bize zarar veriyor. Yani bu örgütlerin ya da dediği hikayelerin hepsinin söylemine baktığımız zaman bir şey karşımıza çıkıyor. Tekfircilik ideolojisi. Tekfir yani IŞİD'de de, Taliban'da da, Boko Haram'da da tekfir merkezi bir kavram olan. Peki kimi tekfir ediyor? Kendileri gibi düşünmeyen Müslümanları tekfir ediyor. Ve onlara karşı her türlü şiddeti meşru hale getiriyor. Şimdi bu yani bütün sorunlarımızdan Batı'yı sorumlu tutmak, suçlamak şeklinde bir hastalıklı duruşumuz var. Bu hastalıklı duruş hiçbir şey çözmüyor. Sağlıklı olan kendimize yönelik eleştiri yapabilmek, sorunu bütün çıplaklığıyla ortaya koyabilmek, bu noktada öz eleştirinin yapılması bence değerli. Bence hocamın adı neydi unuttum ama çok özür dileyerek sorayım.
Zeki Tan.
He?
Zeki Tan hocam.
Zeki Tan hocam.
Ha, Zeki Hoca'nın bu katkısı bence değerli bir katkı.
Teşekkür ediyorum.
Bizde dinlerin değeri doktrinlerinden ziyade mensuplarının davranışlarıyla ölçülmektedir. Bu gerçekten çok önemli bir tespit, önemli bir nokta. Yani insanlar, herkes kitabı açıp dinin doktrinlerine bakmıyor. Dini yaşayan insanların özelinden bunu şey yapıyor. Yaşama dökülmüş halinden yola çıkarak dini değerlendiriyor. Bu da tabii ki İslam dinine olumsuz bir katkı sağlıyor diye düşünüyorum.
Tabii yani burada neticede insanlar yani bir konuda fikir ya da kanaate sahip oldukları zaman işte Kur'an'da ne diyor, Buhari ne diyor, Fahrettin Razi'nin tefsiri ne diyor, İmam Ahmed bin Hanbel ne diyor, gidip bunlara bakmıyor. Berlin'de bir Alman komşusu bir Türk'ün, bir Arap'ın, bir Faslı'nın ne yapıp ettiğine bakarak din hakkında bir kanaate sahip oluyor. Biz de aynı şekilde bir Hristiyana bakarken Pavlus ne dedi, İncil ne dedi, bilmem Aziz Anselm ne dedi, Papa Jean Paul ne dedi, bunlara bakmıyoruz. Yani. Neticede o Hristiyanın tutumuna, yaşam tarzına, kişiliğine, pratiğine bakıyoruz ve ona göre bir değerlendirmede bulunuyoruz. Ondan dolayı dinlerin şeylerini belirleyen insanların pratikleri. Şimdi böyle bu soru şey olunca aklıma şey geldi. Şimdi John Hick çok önemli bir din felsefecisi. Çok değerli bir insan. John Hick diye girerseniz onun özellikle din felsefesi alanına, bu dini çoğulculuk tartışmalarına yaptığı katkıyı çok iyi fark edersiniz. Şimdi bu dini çoğulculuk hikayesini anlatırken o şöyle diyordu, ben diyordu ilk başta sanıyordum ki işte iyi olmak için, ahlaklı olmak için Hristiyan olmak lazım. İşte Sri Lanka'ya gitmiş. Orada Budistleri görmüş. Diyor sonra Birmingham özellikle Pakistanlıların çok olduğu bir şey. Bu Pakistanlı mahallesinde yaşamış. Şimdi yaşlı bir insandı. İşte diyor baktım ki bir Müslüman bir Hristiyan kadar ahlaklı olabiliyor. İyi bir insan olabiliyor. İşte marketten bir şey alıyorum. Çocuklar, gençler bana yardımcı oluyorlar, getiriyorlar. Eşim hasta olduğunda Müslüman komşum beni hastaneye götürüyor, ediyor falan. Ve o bu pratikler üzerinde aslında ahlak noktasında bu insanların hepsinin çok değerli olduğunu, çok önemli olduğunu anlatmaya çalışıyor ve işte o çoğulculuk tezini biraz o yaşadığı tecrübeler ışığında dile getiriyor. Yani neticede doktrin yani istediği kadar Hristiyanlık İsa desin ki komşunu sev. Ama sen üçkağıtçıysan, hırsızsan, dolandırıcıysan vesaire zaten İsa'nın o doktrinine bakmıyor ki. Yani işte Hristiyan ne kadar ahlaksız diyor. Sevgi ya sevmesi lazım. Adamın ağzından kan çıkıyor, nefret çıkıyor vesaire gibi düşünce ortaya çıkar. Yani bir dinin aktüel değerini belirleyen şey o dinin insanların ahlaklı, ahlaka, hukuka, barışa, insanlara saygı göstermeye yönelik tutum ve davranışlarıdır. Yani dinin canlı pratiklerini insanlar gösterebilir. Yani günümüzde de bu çok önemli bir şey. Yani insanlar artık YouTube'da şeylere bakıyorlar. Yani bir de herkes artık kendi dini hayatını sosyal medyaya anında aktarıyor. Yani diyor ki işte onları okuyor, görüyor, ediyor. Şimdi bütün bunlar ışığında, o pratik tecrübeler ışığında okuyor. Şimdi mesela tamam, Orta Çağ'da insanlar kitapları belki okuyorlardı. Sınırlı bir şey vardı. Ya da belki hayatında diğer din mensuplarıyla hiçbir ilişki falan yoktu. Ama günümüzde işte Fransa'nın tamamı, Almanya'nın ora bura Müslümanı var, Hindusu var, Budisti var, şuyu var, buyu var. Hepsi iç içe yaşıyor. Bir de günümüzde internet bütün dünyayı evimize getiriyor. Biz artık bizzat görerek, ilişki kurarak onların dinlerini, yaşam tarzlarını tanıyoruz. Onlar bizi tanıyor ve karşılıklı bir şekilde birbirimizden ilgili işte o inanca, o geleneğe bir takım değer ya da değersizlikler atfediyoruz.